Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Arka planda gördüğünüz üzere arkadaşlar bugün çark sistemi ile ada ziyaretleri yapacağım. Neden çark sistemi arkadaşlar? Çünkü çok fazla ada ziyareti isteyen arkadaşlarımız oldu yorumlarda. O yüzden de ben de içinden ayırt edemedim hangisini önce gezeceğim diye arkadaşlar. O yüzden çarkımızı koyduk ve çoktan beri de çark çevirmiyorduk, özlemiştik. Biraz heyecanlı da oluyor gerçekten. Burada sadece 16 tane arkadaşımız var. Yani en son videolarımın altına abi beni de ziyaret et diyen arkadaşlarımızı koydum. Diğer arkadaşlarımızı gezmiştik zaten arkadaşlar. Gezilmeyen arkadaşlar şu an burada. Bunu da çark sistemiyle yapacağız arkadaşlar. Hepsini kontrol etmedim. Arkadaşlık listemde varlar mı yoklar mı bilmiyorum. Bunu da şimdi sizinle birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Kimler var hemen öğrenmek istiyorsak arkadaşlar baktığımızda şimdi şöyle bir isimlerini okuyalım. Oki kardeşim var. Ejder Ustası 332 ile başlayan bir kardeşimiz var. Johnny Beck, Fire Eray, Ali Haydar, TR Yiğit, Nazlı Ak, Prol Sant, Polat, Enes Durak, Baro, Übeyt, Zenshu, Toprak Pro, Queen Mania, Ege Katrancı, Ejder Ustası 799, Melek Tek'ten arkadaşlarımız bunlar arkadaşlar. 16 tane var şu an listemde arkadaşlar. Hep birlikte birazdan çarkımızı çevireceğiz ve ada ziyaretleri yapacağız. Şimdi video sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi bakalım, let's go diyelim. İlk çarkımız gelsin arkadaşlar. Yapıştıralım bakalım kim gelecek, merakla bekliyoruz. Hatta şöyle bir karıştıralım, shuffle'ımızı çekelim, böyle iyice karışsın arkadaşlar çarkımız. Aklınıza şüphe kalmasın. Böyle bir karıştırdık. Bir de spin tuşuna bastık. İlk kardeşimiz geliyor, veriyor ve uzun zamandır beri çark çevirmiyorduk ve gerçekten ben de şu an heyecanlandım arkadaşlar. Kim geliyor arkadaşlar? Übeyt kardeşim. Helal be. Übeyt kardeşim. O arkadaşlık listemde var. Onu biliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hemen buradan oyunumuza geçelim ve buradan hemen arkadaşlık listeme bastığımda Übeyt kardeşimi listemde bulacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. Evet kardeşlerim, işte Übeyt kardeşimizin adasındayız ve 15 saniye önce aktifmiş. İşte bu be diyoruz. 73. seviyede 114 tane ejdere sahip. Abone oyun klanında, yani bizim klanımızda kendisi, helal be diyoruz ve en iyi ejderi de Arı Ejder. Arenada da Metal Ligi'ndemiş kendisi. Haydi bakalım, let's go diyelim ve hemen buradan kardeşimize arkadaşlık puanı gönderelim ve adasını gezelim arkadaşlar. Çat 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 yapıştırıyorum arkadaşlık puanlarını. Adasında neler yapmış kardeşim, hemen böyle göz atıyoruz arkadaşlar. Çok güzel be, gerçekten mükemmel. Burada çiftlikler var. Burada da ekstra ilgisinde yeni bir çiftleştirme yapıyor kardeşim. Şimdi sağ tarafa bir göz attık mı tapınaklar burada ve burada kabus ejder var arkadaşlar. Bizim kabusumuz bu. Gerçekten korkutuyor bizi bazen. Hadi bakalım, let's go. Burada bir tane daha ejder var bakalım. Biyonik ejderi almış kardeşim. Bakalım yanında da ne var? Floresan mavi ejder arkadaşlar. Çok güzel.
Mükemmel floresan ejderi almış. Burada da Ateş Adası'nda güzel ejderler çıkarmış kardeşim. Helal sana. Kaplumbağa Adası'na bakalım bakalım. Kaplumbağa Adası'nda da güzel güzel ejderler var. Ejder meskenini buraya yerleştirmiş. Burada neler var burada? Özgürlük ejderi var. Yanında da Luduan ejder var kardeşimin. Helal sana, Luduan ejderi de almış. Mükemmel mavi kuyruk ejderi almış. Damga savaşlarından arkadaşlar mükemmel. Bakalım devam ki. Karladayı henüz açmamış. İleriki zamanda açacaktır derken bir tane çok güzel bir sürprizle karşılaştık yine. A ve O bizim baş harflerimiz arkadaşlar. Çok da güzel. Hemen SS'ini aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel yapmış ya. Burada niye kullanmış? Yükselti taşı kullanmış. 3 boyut katmış. Beyaz granit taşlarla ismimizi yazmış. Teşekkür ediyoruz kendisine, gerçekten tebrikler. Bakalım burada devam edelim kardeşimizin adasına. Gerçekten şu yükselti taşları çok güzel duruyormuş ya. Mükemmel gözüküyorlar. Haydi bakalım arkadaşlar, devam bakalım. Şuradaki adayı da ileriki zaman açacaktır. Sürpriz için çok teşekkür ediyorum kardeşim. Mükemmel gözüküyor. Başarının devamını diliyorum. Haydi bakalım bir sonraki arkadaşımıza geçelim bakalım arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşımız kim olacak? Hemen buradan Übeyt'e teşekkürler ediyoruz ve çarktan şimdilik çıkartıyoruz. Tabii ki ileriki zamanda tekrardan ekleyeceğiz. Haydi dedik, kapattık Übeyt'i. Bir tane daha karıştıralım arkadaşlar ve burada spin tuşuna basalım ve bir sonraki arkadaşımız kim olacak onu seçelim arkadaşlar. Haydi bakalım, çarkımız dönüyor dönüyor, gelsin bakalım kim geldi? Prol Sand Polat kardeşim, işte bu be. Bakalım arkadaşlar, kardeşim de hemen arkadaşlık listemde bulacağım. Haydi bakalım, let's go. Evet canlar, işte kardeşimiz Prol Sand Polat kardeşim şimdi aktifmiş ya, çok güzel. 50. seviyede Floresan ejderi de burada gördüğünüz gibi profil resmi yapmış. 62 tane ejderi varmış. Abone oyun Çakma klanında kendisi üye olsun, sıkıntı yok. Ateş topu ejderi de en iyi ejdermiş arkadaşımın Polat'ın. Bakın adasına göz atalım arkadaşlar. Mükemmel. O da çok güzel ejderler çıkarmış ya. Gerçekten Yeti ejder çok güzel duruyor burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Zıplayıp zıplayıp duruyor. Tamam hadi bakalım Yeti ejdere bir kere. Az önce teminden beri zıpladı. Takla atan ejderler var. Çok güzel. Buradan arkadaşlık puanı gönderiyoruz. Tapınakları buraya yerleştirmiş. Çiftlikleri buraya yerleştirmiş kardeşim. Çok güzel bir düzen kurmuş. Hemen buradan bir tane daha arkadaşlık puanı gönderiyorum derken arkadaşlar mükemmel bir tane daha burada çok güzel bir tane sürpriz var. Hemen SS'ini aldım ve A ve O abone oyun yazmış kardeşim. Kaplumbağa Adası henüz açmamış, ileriki zamanda açacaktır. Sürpriz için çok teşekkür ediyorum Polat sana. Bakalım arkadaşlar, devam edelim ve burada da yerleşimleri var kardeşimin. Çeşit çeşit yerleşimler koymuş burayı ve burada da çok güzel ejderler var. İşte burada Ejder Akademisi'nde Floresan ejderi de eğitiyor şu an. Gerçekten Floresan ejder çok güzel duruyor. İleriki zamanda şu adaları da açacaktır kardeşim ve mükemmel ilerliyor. Böyle devam ki başarının devamını diliyoruz Polat. Haydi bakalım bir sonraki arkadaşımıza hemen geçelim arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşımız kim olacak diyoruz ve haydi diyelim, Polat'ı da çarktan çıkartalım ve spin tuşuna Basalım arkadaşlar. Gerçekten çoktan bir çark çevirmiyorduk, şu an keyif aldım. Gerçekten çark çevirmek de çok güzel. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim? Ege Katrancı. Bakalım arkadaşlar. Ege Katrancı olarak yazdı bana arkadaşlar yorumlarda. Bilmiyorum gerçekten de Ege Katrancı olarak geçiyor mu arkadaşlar sistemde, kontrol edeceğim. Yoksa yapacak bir şey yok. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, arkadaşlık listeme baktığımda Ege diye bir tane arkadaşım varmış zaten. Muhtemelen budur. Bir ziyaret edelim bakalım. Bakalım inşallah budur arkadaşlar. Çünkü profiline de bakamıyorum. Profilini kapatmış kendisi. Böyle hızlıca bakacağız. Zaten şurada ejderlere bakamıyoruz. Çünkü kapatmış kendisi arkadaşlar. Dediğim gibi tapınakları burada güzel bir şekilde hemen buradaki adaya bakıyoruz. Bu adayı da açmamış kardeşim. Buradaki adayı da göz atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da güzel güzel ejderler var. Böyle hızlıca bir göstermek istiyorum. Emin değilim arkadaşımız bu mu? Bilmiyorum, yorumlarda yazsın arkadaşlar. Buradan da gördüğünüz üzere güzel güzel başlangıcını yapmış. Ona da buradan başarılar diliyorum. Şu an arkadaşlık puanı göndermeyeceğim çünkü gerçekten o kardeşimiz olduğunu da bilmiyorum. Ama bir tane Ege vardı arkadaşlık listemde. Onu da ez geçmek istemedim. Hadi bakalım şimdi hızlıca bir sonraki arkadaşımıza geçelim. Bakalım arkadaşlar sıradaki arkadaşımız kim olacak? Ege'ye buradan teşekkürler ediyoruz. Umarım odur kendisi, tekrardan yorumlarda bana yazsın. Haydi dedik ve hızlı bir şekilde şimdi spin tuşuna tekrardan bastım arkadaşlar. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak diyoruz ve şimdi gelsin bakalım sıradaki kişi, bakalım kim olacak? Melek Tek'ten Ejder Ustası 799 248. Hemen onu da bakacağım arkadaşlık listemde bulmaya çalışacağım. Haydi bakalım, let's go. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi buldum kardeşimizi 799 248 8 gün önce aktifmiş. Biraz daha fazla aktif olması gerekiyor arkadaşlar. 10 günü geçen arkadaşlarımızı maalesef arkadaşlık listemden çıkarmak zorunda kalıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü çok fazla istek geliyor arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız, oynayan arkadaşlarımıza haksızlık oluyor. Beni de burada anlayışla karşılayacağınızı eminim arkadaşlar. Şimdi kardeşimize bir göz atalım. 62. seviyede 90 tane ejderi varmış. Dragon Ten klanında kıdemliymiş kendisi. En iyi ejderi de kabilesel ejdermiş. Ejderlerine göz atalım arkadaşlar. O da çok güzel ejderler çıkarmış gerçekten. Burada cıvıl cıvıl ejderler var. Mükemmelsiniz arkadaşlar. Kalp ejder burada çok güzel duruyor arkadaşlar ya. Kalp ejder çok güzel bir ejderdi. Çok iyi. O da çıkarmış kardeşim de şurada güzel çiftlikleri koymuş kardeşim. Ve burada da Afrodit ocağını yerleştirmiş. Cadı ejderle bu ejderi bir çiftleştiriyor burada kendisi. İnşallah güzel bir ejder yakalar diyorum. Güzel ejderler çıkarmış o da burada Ateş Adası'nda. Mükemmelsiniz arkadaşlar. Kaplumbağa Adası'nda neler var? Burada yerleşimler var ama bazıları boş ama onları ileriki zamanda dolduracaktır. Mavi sakal ejderi almış. Altın dokunuş ejderi almış.
Kardeşim efsanevi ejderleri toplamaya başlamış arkadaşlar ve çok güzel devam ediyor. Helal sana diyoruz, tebrik ediyoruz kendisini ve burada Karla da ileriki zamanda açacaktır. İnşallah bir an önce açarsın. Tapınakları da buraya yerleştirmiş ve buraya da çok güzel bir tane adayı bize bağışlamış ve mükemmel yapmış. Hemen SS'ini alıyorum. Komple adayı bize bırakmış ve burada da çok güzel bir tane emoji koymuş arkadaşlar. Burada da kalp var. A ve O harfleri mükemmel. Çok teşekkür ediyorum kendisine ve tebrikler ediyorum. Adasında gezmiş bulunmaktayız. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Bir sonraki arkadaşımıza geçelim bakalım. Hemen çarkımıza dönelim arkadaşlar. Bakalım kardeşimiz de çarkımızdan şimdilik çıkartalım. Tabii ki ileriki çarklarda tekrardan yerleştireceğiz. Şöyle bir karıştırmak istiyorum arkadaşlar. Tekrardan böyle çarkımızı ve bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak? Spin tuşuna bastık. Bakalım gelsin bakalım sıradaki arkadaşımız arkadaşlar kim geliyor? Merakla bekliyoruz derken işte Ejder Ustası 332 255 9, bilmiyorum, o 9 biraz bana şey geldi arkadaşlar, yanlışlıkla yazılmış gibi olabilir. Çünkü 6 haneli olması lazım. Neyse ben bir kontrol edeceğim arkadaşlık listemde var mı? Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, burada bir tane iki fazla yazılmış. Ben de yanlış yazmış olabilirim. Olsun ama kardeşimizi bulduk sonunda. Haydi bakalım şimdi hemen kontrol edelim arkadaşlar. Neler yapmış? Burada iki tane semender ejderi gördüm. Çat diye arkadaşlık puanını yapıştırdım arkadaşlar. Profillerine bakalım. Bir saat önce aktifmiş. Aktif bir oyuncu. 64. seviyede 109 tane ejderi varmış. Dragon 10 klanında üyeymiş kendisi. Mert abi de Apollo Ejder'in ismini koymuş. Çok teşekkür ederim kendisine ve devam edelim arkadaşlar. Şurada çiftlikler yerleştirmiş ve burada da çok güzel sonsuz meyve ağacını almış kardeşim. Bakalım arkadaşlar neler neler yapmış. Daha başka neler yapmış. Hemen göz atıyoruz adasına ve çok güzel ejderler var arkadaşlar. Tek tek hepsine bakmak imkansız ama şöyle size göstermek istiyorum yavaştan böyle çok güzel ejderler, mükemmel ya. Hepsini çok seviyorum bu ejderlerin arkadaşlar. Bakalım şurayı tapınak adası olarak kullanmış kardeşim. Mantıklı da yapmış. Çok güzel gözüküyor. Kaplumbağa adasını açmamış. İleriki zamanda açacaktır. Karlı adayı da ileriki zamanda açarsın inşallah diyoruz. Arkadaşlık puanı gönderdim. Özgürlük ejderi burada uçuşuyor. Onu gördük arkadaşlar. Bu da haftanın ejderi. Çok güzel bir ejder. Her zaman söylüyorum. Bakın şurada tekrardan bir tane arkadaşlık puanı var. Burada da gönderdik arkadaşlar. Ve çok güzel ejderler. O da yakalamış. Burada bir tane ejderimiz var arkadaşlar. Öğrenci ejder. O da çok güzel bir ejder arkadaşlar. Mükemmel. Çok sevdiğim bir ejderlerden bir tanesi. İleriki zamanda ileriki adaları da açacaktır kardeşim. Çok güzel ilerliyorsun. İnşallah ileriki zamanda tekrardan adını gezdiğimizde diğer adaları da açmış olursun kardeşim. Sakın pes etme. Böyle devam ediyoruz. Haydi bakalım. Let's go diyelim arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşımıza hızlıca geçelim bakalım. Bir sonraki arkadaşımız kim olacak dedik ve buradan da haydi tuşuna bastık arkadaşlar. Haydi bakalım spin tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Sıradaki arkadaşımızı seçelim bakalım. Kim olacak? Merakla Bekliyoruz arkadaşlar. Haydi gelsin. Enes mi geliyor? Enes Durak kardeşim. Helal be. Enes kardeşimi biliyorum arkadaşlar. Enes hesabını kaybetmişti. O yüzden de bayağıdır bir oyuna girmiyordu. Geçen günler yazdı tekrardan ben başlayacağım diye. Bilmiyorum şu an Enes'le arkadaş mıyım değil miyim arkadaşlar. Tekrardan bir göz atacağım bakalım. Şimdi listemi kontrol edip tekrardan geliyorum. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi Enes'le şu an arkadaş değiliz. Bana acilen arkadaşlık isteği gönder Enes kardeşim. Seni biliyorum zaten. Bana yazarsan tekrardan arkadaşlık olduğumuzda o zaman senin adını tekrardan gezerim. Bakalım arkadaşlar, şimdi hemen hide diyelim Enes'e de ve bir sonraki arkadaşımıza tekrardan bir şans geldi ve şimdi çeviriyoruz. Sonraki arkadaşımız kim olacak? Haydi bakalım hızlıca gelsin bakalım. Şimdi geliyor mu? Geliyor mu? Sonunda be, Queen Mania arkadaşlar. Bayağıdır beni takip ediyorum teminden beri arkadaşlar. Hep es geçiyordu kardeşimi. Queen Mania hep atlıyordu ama sonunda o da çıktı. Gördüğünüz gibi çark sistemi adaletsiz olmuyor arkadaşlar. Adalet 10 numara 5 yıldız oluyor. Queen Mania'yı da hemen bakalım bulacağız arkadaşlar. O da buralarda bir yerlerde olması lazım arkadaşlar. Şimdi az önce gözüme çarptı. Bakalım arkadaşlar. Ve kardeşimizi de hemen burada bulduk ve ziyarete bastık arkadaşlar. Bakalım neler yapmış kardeşim. 8 saat önce aktifmiş, onu görüyoruz burada. Bakalım 79. seviyede Queen Mania 150 tane ejdere sahip. Bir klanda değilmiş henüz. Tören ejder en iyi ejdermiş arkadaşlar. Haydi bakalım hemen arkadaş kuponu gönderiyoruz buradan. Bakalım onun adasına neler neler yapmış kardeşim. Şurada üçlemiş burada kuluçkahaneyi, helal diyoruz, tebrik ediyoruz onu. Bakalım arkadaşlar devam edelim. Çok güzel ejderler var ha. İni'de şu an çok güzel bir çiftleştirmesi var. İkinci seviye iniye getirmiş arkadaşlar. Devam edelim bakalım, şuradaki adaya da bir göz atalım. Mükemmel ejderler burada da var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle hızlıca gösterelim kardeşimizin adasında böyle çok güzel be, mükemmel gözüküyor. Harpiye ejder gerçekten asaletli bir ejder olarak gözüküyor. Burada bir tane kaynaç ejder püskürtüyor bize, suyu fışkırtıyor sırtından. Çok güzel. Buradaki adaya bir bakalım arkadaşlar. İki tane tören ejderi çıkarmış kardeşim. Tören ejderini seviyor. Altın kasası burada, mıknatısı almış. Çok iyi mıknatıs, gerçekten çok işe yarıyor efsanevi çıkarmak için. Mükemmel bir ejder. Haydi bakalım şimdi buradan devam ederiz. Avokado ejderi görüyorum burada. Cyborg ejder, keçi ejder hep üzüyor beni ya. Şu keçi ejderi alamadık ya. 7. giriş bonusu olarak. Maalesef ben kaçırdım onu. Olsun, devam edelim arkadaşlar. Çöp çatan ejderi gördük bakalım. Karla da ileriki zamanda açacaktır kardeşim. Ve buradaki adada da çok güzel ejderler var gerçekten. 10 numara 5 yıldız diyoruz. Buradaki çiftlikleri yerleştirmiş, tapınak birkaç tane buraya atmış. Burada da sonsuz meyve ağacı var derken şuradaki adayı açmış kardeşim ve gerçekten mükemmel abi o yazmış ve çok da güzel olmuş. Böyle çiçeklerden yapmış ve burada efsanevi yerleşimlerini koymuş kardeşim. Çok güzel de durmuş. Özgürlük ejderi görüyoruz arkadaşlar. Mükemmel diyoruz ve ona da çok teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Yavaştan da kendi adamıza dönelim. Diğer Arkadaşlarımızla ileriki zamanda gezeceğiz arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. Diğer arkadaşlarımız sakın üzülmesin. Bir sonraki ada ziyaretinde sizler de gezileceksiniz arkadaşlar. Bu çark bitmeden arkadaşlar yeni bir çark başlamayacağım. Bunu da şimdi size söylemek istiyorum. Zaten diğer arkadaşlarımızın hepsini, çoğunu gezmiş bulunmaktayım. Haydi bakalım arkadaşlar. Benden de bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane abone, bir tane like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.